Merhaba sevgili izleyiciler. İçinde bulunduğumuz korkutucu ve yarının bize ne getireceğini bilmediğimiz bu dönemde gelin birlikte Mezmur 91'in bize aslında neler söylemek istediğini anlamaya çalışalım. Bu bölümdeki ayetleri teker teker ele alalım. Bugün birinci ayetle başlamak istiyorum. Mezmur 91 Rabbin bizi nasıl koruduğunu, kayırdığını anlatıyor ve böylece Rabbin bize olan sevgisini görmüş oluyoruz. Rab bu ayetlerle umut tohumları eksin yüreklerinize. Rabbe güvenmeyi öğrenin ve yüreğinizde korku yerine Rabbin esenliği barınsın. Ben bunun için dua ediyorum. Bölüm şöyle başlıyor. Yüceler yücesinin barınağında oturan her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. Bu ayet aslında çok şey söylüyor. Bu ayet kusursuz olmaktan, günah işlememiş olmaktan söz etmiyor. Bu ayet sizin nerede bulunduğunuzdan, nereye sığındığınızdan söz ediyor. Bakın, yüceler yücesinin barınağında oturan diyor. Kusursuz, mükemmel olan demiyor. Yani Rabbin gölgesinde barınan, ona sığınan kişi, bundan bahsediyor. Nerede olmak istediğimize bizler karar veriyoruz. Tanrı seçim hakkını bize verdi. O bizi zorlamıyor. Ama ona gitmemizi, ona sığınmamızı istiyor. Gelin diyor, bana sığının, benden dileyin. Ayet yüceler yücesinin diyor aynı zamanda. Rabbin yüceliğini, kudretini, görkemini anlatıyor. O yücedir gerçekten de, yüceler yücesidir. Ve Rab bizim sorunlarımızdan, her şeyden daha büyüktür. Koronadan da daha büyük ve güçlüdür. Yüce olanın barınağında oturmak, onun koruması altında olmak muhteşem bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Rabbin koruması altında olmak. Ayette oturmak diye geçiyor ama bu aynı zamanda hareketsiz sakin durma anlamına da geliyor. Rab'de sakin durmak, endişeye, korkuya izin vermeden sakince Rabbi beklemektir. Aslında biz insanlar koşuşturmayı, çabalamayı, bir şeyleri kendi başımıza çözmeyi çok istiyoruz ve işler yolunda gitmediği zaman da korkuya kapılıyoruz. Buna çok meyilliyiz. Rabbin huzurunda sakince durun, sessiz kalın. Rabbin istediği bu. Onun yüreğinize konuşmasına, kaygılarınızı almasına, korkularınızı almasına izin verin. Gerçekten Rabbe güvenin çünkü o sizi hayal kırıklığına uğratmaz. Bu son dönemde tüm dünyayı bir korku ruhu kapladı. Siz Rabbin huzurunda durdukça, ona sığındıkça bu korku ruhları sizde etkin olamayacak. Etrafınızda her ne olursa olsun yüreğinizde bir emniyet hissi olacak. Bizim yaşadığımız bu dönem gece gibi, karanlık. Bize sabah olmayacak gibi geliyor, gün doğmayacak gibi geliyor ve Rabbimize sığınıyoruz. Siz de Rabbin huzurunda durup size sunmuş olduğu esenliği alın ve karanlık gecenin, bu karanlık gecenin bir gün biteceğine inanın, iman edin. İsterseniz gelin birlikte dua edelim.
Ya Rab İsa, sana hamd ve şükrediyorum. Sana teşekkür ediyorum Ya Rab. Sana sığınabildiğimiz için, senin gölgende barınabildiğimiz için sana teşekkür ediyorum Ya Rab. Kollarını açmış bizi bekliyor olduğun için teşekkür ediyorum. Sorunlarımızın her şeyin daha üzerinde, daha güçlü olduğun için teşekkür ederim Ya Rab. Sözlerini bize aç, imanımızı güçlendir ve Rab güvenimizi arttır Ya Rab. Sana olan güvenimizi, sana olan imanımızı arttır Ya Rab. Etrafımızda her ne kadar fırtına koparsa kopsun, biz bilelim ki bizim Rabbimiz ve kurtarıcımız ve kralımız ve Efendimiz sensin. İsa Mesih'in adıyla amin. Amin. Hoşça kalın.